Hayırlı olsun.
Beşiktaş defansını Andreas Beck'le güçlendirdi. Hoffenheim'da kaptanlık görevini üstlenen Rus asıllı Alman futbolcu Beşiktaş'la bir yıl opsiyonlu olmak üzere dört senelik sözleşme imzaladı. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde yapılan imza törenine basın mensupları büyük ilgi gösterdi. Futbol dış ilişkilerden sorumlu yönetim kurulu üyesi Erdal Torunoğulları da imza törenindeki yerini aldı. Torunoğulları, Andreas Beck'i uzun süredir takip ettiklerini ve bu transferle birlikte sağ bekteki sorunu çözdüklerini ifade etti.
Yaklaşık iki yıldır e, tahmin ediyorum bugün sağ bek sorunumuzu çözmüş olduk. E, sevgili Serdar'a geçen yıl çok iş düşmüştü. Bu görevi tek başına üstlenmişti. E, Andreas Beck'le uzun süredir ilgilendiğimiz bir oyuncu. E, bizim scout ekibi ve gönüllü scoutlarımızla da özellikle Selçuk Avcı Bey'e de çok teşekkür ediyorum. E, Andreas Beck için bize olumlu referanslar veren ve Beşiktaş hakkında da kendisine olumlu referans veren Tayfun, Tayfun Korkut hocamıza da çok çok teşekkür ediyorum. E, kendisine ve Beşiktaş'ımıza hayırlı olsun diyorum. E, iyi bir iş yaptığımızı düşünüyorum.
Kendisini Beşiktaşlı yapan sözleşmeyi imzalayan Andreas Beck de Beşiktaş'ta şampiyonluklar yaşamak istediğini söyledi.
So, merhaba. I'm very proud. I'm uh, very proud to be here. It's uh, fantastic to be here. It's uh, an adventure, a journey for me, a new chapter in my life.
Merhaba, çok gururluyum. Burada bulunmak gerçekten harika bir duygu. Benim için yeni bir macera, yeni bir dönem başlıyor hayatımda. Öncelikle Sayın Erdal Torunoğulları'na ve Tayfun Korkut'a müteşekkirim, onlara teşekkür etmek istiyorum. Bu transferde gerçekten çok büyük emekleri, çok büyük katkıları var. Son birkaç haftada transferle ilgili görüşmeler oldukça yoğun bir şekilde devam etti. Bu büyük kulübe gelmek, bu büyük kulübün bir parçası olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Buradan taraftarlarımıza da merhaba demek istiyorum. Onlarla ilgili de birçok şey duydum ve onların önünde zaferler kazanmak, şampiyonluklar kazanmak, kupalar kaldırmak istiyorum.
Basın mensuplarından gelen soruları da yanıtlayan Erdal Torunoğulları, transferin sabır işi olduğunu söyledi ve Jose Sosa transferini örnek gösterdi.
Bir oyuncu, bir, bir oyuncumuzdu. E, tabii ki e, onun yerine mutlaka bir oyuncu alacağız. Ama ben şunu söylemek istiyorum. E, Beşiktaş taraftarı burada rahat olsun. E, bizim bu işler sabır işi. İnce eleyip sıkı dokuyoruz. Beşiktaş'ta çıkan her para cebimizde çıkmış gibi olarak kabul ediyoruz. E, biliyorsunuz geçen yıl son gün Sosa'yı transfer ettik. Devre arasında son gün Tolga'yı transfer ettik. Doğru işler yaptığımıza inanıyoruz. Önümüzde bir zaman vardır. En iyisini E, en iyi bütçeyle doğru zamanda e, oyuncu transfer edeceğiz. Yani burada taraftarımız rahat olsun. Hem transferlerde sabırlı, sakin davrandığımız için hem Beşiktaş'ımız zarar etmemiş hem de isabetli transferler yaptığımızı düşünüyorum.
Torunoğulları, rakip takımların transferlerinin kendilerini ilgilendirmediğini ve Beşiktaş'ın transfer çalışmalarını sürdürdüğünü ifade etti.
E, rakiplerimiz kimi alıyorsa pek bizi de fazla enterese etmiyor. E, kendilerine hayırlı olsun diyorum. E, bizim önceliğimiz e, sağ bek ve stoperdir. Ondan sonra işte santrfor çalışmalarımız devam ediyor. E, sağ bekimiz ismi gibi bekimizi aldık <laughs> kendisini. İyi bir oyuncu aldığımızı düşünüyorum. E, çünkü referansına baktığın zaman, performansına baktığın zaman önemli bir oyuncu. E, stoperimiz de herhalde yakında sonuçlanır. E, öyle düşünüyorum. Öyle ümit ediyorum. Görüştüğümüz, finale doğru gittiğimiz oyuncular vardır. Transferlerde sabırlı, sakin davrandığımız için hem Beşiktaş'ımız zarar etmemiş hem de isabetli transferler yaptığımızı düşünüyorum.